Acayip aim assist var ya.
Ne?
Oyunda diyorum acayip aim assist var.
O yüzden Apex indir diyorum ya sana ya.
Bunu unuttum ya. Plan var mı?
Hmm, görmedim ki hiç. Yok gibi. Hmm,
Ya
bacağına dikkat et.
biliyor musun? Nereden yiyorum?
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Hadi hadi kalk. Kalk.
İşareti e easter atayım.
Ee, şurada bir yerdeydi ya. Mermi kutusu. Şey al şunu al şunu al. Armor kutusu attım. Şunları al önce. Sen de armor kutusu varmış. Oğlum atmışsın, niye söylemiyorsun?
Yani attım da düştüm amına koyayım söylerken.
Şurada Q E'de fight var. Sana bakan gavat bakmıyor. Öyle gavat. Allah.
Bakıyor.
Allah Allah. Efsur öldürtüyordun beni ya.
Göstermiyor ama.
Şey otuz iki tarafından. Allah Allah, oradan bakıyorlardı. Yok mu onlara basmamız?
Var.
Sağda da loadout çektiler.
kırk dokuz metre sağımda adam.
O başka takım işte. Evin içinde gördüm. Şuradaydı. Oğlum adam yakınmış desene.
A fost.
Dedim oğlum iç, içeride de var.
E spart ăla.
Başka takım var. Beni sal, beni sal. Beni uzaktaki vurdu ya. Sana basalım dedim, adam vurdu beni. Gelen var.
Bayağı var hem de. Ben burada birini baydım.
Tamam, ben de baydım burada. Armor kutusu atıyorum buraya.
Geleceğim. Paramız çıkıyor. Attım para buraya. sekiz. Ha, tepesi varmış. Anlattım Swiss.
Oh, okay. Alright. Nice.
Dik. Şuralarda kesin adam vardır ya. Ha, hunt'ımız oradaymış zaten. Yok ya, let's go. Let's go, let's go, let's go.
İki tane adam düştü oraya yukarıdan. Yine backstep yiyeceğiz gibi hissediyorum. Harbiden gözükmedi de. kırk yedi metre. İki kişi karşımızda, önümüzde.
Ah ulan Emre.
Düştü.
Yelek basıyorum. İçeri gir.
Armordayım, armordayım.
Selfie varmış ya. Unuttum onu ya. Burada önümde. Dikkat. Dikkat. Arkadaş gelecek. Arkadaş geliyor, kaç. Nice. Geldim ben de. Oğlum ne süpürdü adam benden ya. Hemen her şeyim gitmiş.
İkinci silah neydi bunların bakayım. Ongan. Bunlar daha loda çekmemiş Allah'ın köyleri. Antiyi alayım mı kanka? Bekle.
Mantı al.
Bir adam var.
Nerede adam var?
İşaretlemiyor ya. Salak oyun.
Mantımız sağda diyor ama.
otuz üç metre bir sağ bir sol adam var.
Oh shit. Cluster attım, unuttum ya.
Tam burada burada. Şşş. Bir can bir can.
O
Öldü.
arkadaşını düşürdüm.
Ölme ölme.
Üç kişi var şey. Farklı takım var ha, haberin olsun. Ya ya bir U A V alayım dedim ya. Beni izliyormuş ya.
Niye var ya?
Got it. Babe.
Adam var mı burada, görebiliyor musun?
Var var var. Ha orada onu bilmiyorum. Vardır illa. Şurada çattı adam var. Burada da var. Loot'uma gitmek istiyorum ama.
Silah
Anam. Ya üç tipin yine arasında kaldım ya. İki saattir bekliyorum bekliyorum kimse yok. İndiğinde herkes birbirine giriyor ya. Yanına geleceğim, bekle. Kan Bey, WhatsApp'ınıza, şey, Snapchat'inize bakar mısınız? Veya Discord'a. Teşekkürler.
Burada silah var, gelsene yanıma.
Dur dur, loadout yerine gidiyorum bir. Oh shit, beni antlıyorlar.
Kanka beni bekliyorlar fight için ya.
Diyorum ya sana, tam iniyorum geliyor adamlar. Ghost çektim ben direkt.
Bunlar nasıl fightlıyorlar ya? Ulan kodumun köylüleri, Allah'ım çıldıracağım ya. Sadece ben gelip ateş edince çıkıyorlar etrafa ya. Çıldırırsın amına koyayım. Böyle silah vardı, onu alıp geliyorum.
Çok ses var ya oralarda.
Aynen gel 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 gel. Sen de gel, sen de gel. Aynen buradaysın zaten. Kanka ikinci kat balkondalar. Çatıda adam var, dikkat et.
Ben seni bekliyorum. Ona göre oynayacağım.
Silah mila. Ha I S O verdi, tamam geliyorum, bekle. Adam çatıda. Ulan inerken sıkı çatıda. Gelecek vuracak birini.
Vittu.
Bak.
Al.
Oh shit. Mermi kutusu atıyorum.
Dur atma. Loadout'tan sonra.
Ne?
Loadout alalım mı, ondan sonra atarsın.
Tam bir tane daha var üstünde. Bir tane de burada var. İki tane var. Üç tane var.
Para çıkıyor.
Atıyorum buraya. Aa, paramız yok. Şey, market yok. V. V. Fight hazırım ya. Çok loot yapmaya gerek yok ya.
Gel.
Ben onu anladım ya.
Buraya gel, buraya gel. Buraya gelsene.
Geliyorum. Yoldayım.
Buraya üç armor attım.
Var bende sekiz tane.
Seçil aldım.
Çatıya bırakacağım ha ona göre. Sana bakıyor. Ya hak. Yok yok, girme girme girme. Oh shit. Tam bu aşağıdaki tek o zaman.
Hmm, armor attım.
Aşağıdan iniyorum ben. İ P.
Tamam ben de girelim.
Gir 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 gir.
Bekledi kanka burada. Tek değil tek değil.
Hayatsızlar ya. Ya hayatsızlar ya. Bir tane de yan aşağıda var, aşağıda.
Bir
Yukarı geldi galiba.
Is aan het hacken of zo, broer.
tane daha alması lazım.
Het lijkt alsof
Bir tane de yan evde düştü Emre.
Adam var, adam var burada burada.
Stun geldi. Ay, anamda.
Körüm. Körüm.
Oğlum. <laughs> Ya ben de körüm amına koyayım.
Körüm.
Ya bu da Türkmüş ya. Güzel ama ya. Adam.
Allah'ın köylüsü flash bulmuş ya.
Oğlum sana prefer atıyor. Nasıl oluyor öyle?
Bilmiyorum. Görmedim ki ölüm şeyini.